Yok kimsem, beden huzur için satılır. Geride kalan ruh çok kalbe alışık. Bir anda damarına maddeler karışıp hissiyatı bozar ama egolarım karışık. Cebin kalın değil karışır algıların. Serin kalır yıllar sonra şarkılarım. Hayıflandım rapçi olduğuma kaydı alıp. Lan diyorum rhyme'ım mayın. Farklı bakın aynı bakmayın. Tavrı takındığınız an saygı kayıp. Gerek yok belaya az veya fazlası. Gerekiyor moruk sicilimin beyaz kalması. Yazdım densiz tarzım senlik değil moruk. Pancı yersin buna sancı dersin. Tek başıma resmen ben Boston Celtics. Sen gibi herifler daha var mı gelsin. Canavardım eğer siz rapçiyseniz değilim. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du emila. Duy beni tanrım ben emiskila. Reis bir daha versene beat'i. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du emila. Duy beni tanrım ben emiskila. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du emila. Duy beni tanrım ben emiskila. Reis bir daha versene beat'i. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du emila. Duy beni tanrım ben emiskila. Devil black, angel white. Homie, this not amazing life. Bad bitch look like Rachel Weisz. I say ugly Megan Fox. Rezalet ekipten selamım var senin. Rekabet varsa ben K R S One moruk. Devam et mic'tan, sefalet içinde bekaret kalmaz, mesafe var. Sahtiyan oluyorum, ambiyans değişiyor. Yaralı var çağırın ambulans. Seriye bağlarız devamı olsun. Merve'ye benim selamım olsun. Yeni rapçiye zekatım olsun. Flow'um çünkü zekadan yoksun. Revaçta olsun istediği kadar ama derine indiğin an esas da yoktur. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du emila. Duy beni tanrım ben emiskila. Reis bir daha versene beat'i. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du emila. Duy beni tanrım ben emiskila. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du emila. Duy beni tanrım ben emiskila. Reis bir daha versene beat'i. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du emila. Duy beni tanrım ben emiskila.
Yok kimsem, beden huzur için satılır. Geride kalan ruh çok kalbe alışık. Bir anda damarına maddeler karışıp hissiyatı bozar ama egolarım karışık. Cebin kalın değil karışır algıların. Serin kalır yıllar sonra şarkılarım. Hayıflandım rapçi olduğuma kaydı alıp lan diyorum. Rhyme'ım mayın. Farklı bakın aynı bakmayın. Tavrı takındığınız an saygı kayıp. Gerek yok belaya az veya fazlası. Gerekiyor moruk sicilimin beyaz kalması. Yazdım densiz tarzım senlik değil moruk. Pancı yersin buna sancı dersin. Tek başıma resmen ben Boston Celtics. Sen gibi herifler daha var mı gelsin canavardım eğer siz rapçiyseniz değilim. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du e mila. Duy beni tanrım ben emiskila. Reis bir daha versene beat'i. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du e mila. Duy beni tanrım ben emiskila. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du e mila. Duy beni tanrım ben emiskila. Reis bir daha versene beat'i. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du e mila. Duy beni tanrım ben emiskila. Devil black, angel white, homie this not amazing life. Bad bitch look like Rachel Weisz. I say ugly Megan Fox. Rezalet ekipten selamım var senin. Rekabet varsa ben K R S One moruk. Devam et mic'tan, sefalet içinde bekaret kalmaz, mesafe var. Sahtiyan oluyorum, ambiyans değişiyor, yaralı var çağırın ambulans. Seriye bağlarız devamı olsun. Merve'ye benim selamım olsun. Yeni rapçiye zekatım olsun. Flow'um çünkü zekadan yoksun. Revaçta olsun istediği kadar ama derine indiğin an esas da yoktur. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du e mila. Duy beni tanrım ben emiskila. Reis bir daha versene beat'i. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du e mila. Duy beni tanrım ben emiskila. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du e mila. Duy beni tanrım ben emiskila. Reis bir daha versene beat'i. Rapim silah ve istila. Yaşanacak moruk bir iki üç du e mila. Duy beni tanrım ben emiskila.